Edirne'de Sultan ikinci. Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi'ni ziyaret eden turistler Osmanlı'nın geleneksel saray şerbetlerini tatma fırsatı buluyor. Müzenin uzun süredir kullanılmayan Doğu Tabhanesi düzenlendikten sonra şerbet evi olarak hizmet vermeye başladı.
Sefer geldiğimizde e, şerbet evi diye bir bölüm açılmış, eklenmiş ve e, şerbeti hazırlayanlar da gerçekten en doğal haliyle hazırlamışlar. İçeriği de muhteşem, e, tadı da nefis. Gerçekten e, çok mutlu olduk çünkü artık o kadar e, gazlı içeceklerin zararlarını duyuyoruz, okuyoruz ki e, bu şekilde doğal e, soğuk şerbetlerin e, tekrar halkımızın damak tadına e, yerleşmesi lazım.
Yes, northern side.
Bolzano. Bolzano.
Yeah. Udine, you know?
Udine.
Yeah.
Okay. Very close.
It's kind of Germanic and kind of Italian.
Yeah, yeah, yeah.
So we have been in twice.
It looks very interesting. Actually, we just came into, uh, so we have to, to visit still most of the part, but it's very interesting.
So you
Calm, not too many people.
it's the tradition.
Delicious, delicious.
Delicious. Çok lezzetli olduğunu söylediler.
Especially it's very cold, tasty, and very, very good.
Soğuk ve e, bayağı lezzetli olduğunu söylediler. So do you like it?
Yes, definitely.
So thank you. Thank you so much.
Oh, mis gibi kokuyor ya. Bu neyden yapılmış bu kadar?
Gezme olanağım olmuştu, gezdim ve Osmanlı Köyü'nü oldukça güzel buldum. Uzak bir yoldan geldiğim için şu anda ne zevk içinde şerbetimi iç, içiyorum yani. İçiyorum şerbetimi. Çok çok beğendim, çok güzel güzelmiş. Gittiğimde memleketimde Ödemiş, İzmir'de tavsiye edeceğim gelmelerini.
Sultan ikinci. Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi Müdürü Ruhi Pehlivancık yaptığı açıklamada Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu'nun oluruyla müzede çeşitli alanları ziyaretçilerin kullanımına açmaya devam ettiklerini söyledi.
Bundan iki yıl önce göreve başladığımızda ilk etapta müzemizin eksikliklerini tespit ettik. Bunlardan en önemlisi de işin açıkçası ziyaretçilerin bu ziyaret esnasında biraz nefes alabilecekleri, oturup biraz sohbet edebilecekleri, bir şeyler içebilecekleri ve yanlarında burayı anımsatan hediyelikler olarak satın alıp yanlarında götürebilecekleri bir kafeterya açmak, bir satış ofisi açmak niyetimiz vardı. Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Erhan, Erhan Tabakoğlu hocamızın desteğiyle daha önce Karaağaç yerleşkemizde bulunan şerbet evimizi buraya aktarmaya karar verdik. Burada daha öncesinde Üç güne kadar ücretsiz yolcuların, misafirlerin konaklatıldığı tabhanede e, yine misafirleri konaklatıyoruz. Ancak bu sefer böyle gece aşırı değil, bir pansiyon havasında değil. Aksine gün içerisinde böyle on beş yirmi dakikalık, yarım saatlik ziyaret e, ortasında nefes alabilecekleri, bu tarihi ambiyansta, bu tarihi iklimde vakit geçirebilecekleri bir şerbet evi açtık. Osmanlı şerbetlerimiz, asırlık tariflerle yaptığımız bu şerbetler kesinlikle hazır tozlarla, karışımlarla değil, tamamen o asırlık e, tariflere e, sadık kalınarak şifalı bitkilerden, reyhanlardan, eriklerden vesaire gibi şifalı bitkilerden kaynatmak yoluyla bu asırlık tariflerle bu şerbetlerimizi hazırlıyoruz ve yerli yabancı birçok ziyaretçinin de çok ciddi şekilde ilgisini çektiğini söyleyebiliriz. Ee, şöyle söyleyeyim, burası dediğimiz gibi külliyemizin tabhane birimi, yani üç güne kadar e, yolcuların ücretsiz olarak konaklatıldığı ve imaretten iki öğün olmak üzere yemek yiyebildikleri o dönemin aslında otelleri, pansiyonları, ücretsiz konuk evleri diyebiliriz. Ziyaya içeri girdiğinde ziyaretçiler bu e, işin açıkçası tabhanelerin e, formunu çıplak bir şekilde görmüş oluyorlar. E, kubbelerin yüksek olması, binanın kendine özgü yapısı ziyaretçilerin e, nefes alırlarken bir taraftan da o yüksek kubbeler de işin açıkçası streslerinden, günlük streslerinden de uzaklaştığına burada şahit oluyoruz ve aldığımız reaksiyonlar genellikle bu yönde. Şerbetleri çok beğenmelerinin haricinde mekanın e, kendine ait, kendine özgü yapısından, formundan ve otantikliğinden de çok ciddi şekilde etkilendiklerini ve e, burada bir nevi aslında bu şifa külliyesinin bu tabhane kısmında da bir nevi aslında şifa bulduklarını bize iletiyorlar. Biz yine misafir konaklatıyoruz ancak bu gece aşırılıktan ziyade artık daha kısa vakitlere indirilmiş, indirgenmiş durumda. Burada gelip ziyaretçiler on beş yirmi dakika, yarım saat birazcık hava alıyorlar, mekanı inceliyorlar. Burada birazcık şifa buluyorlar. Şerbetlerimizden, çaylarımızdan, kahvelerimizden içiyorlar ve hediyelik eşyalarımızdan da satın alıp yanlarında götürüyorlar.